Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Berkant, sen de hoş geldin.
Teşekkürler. Dilerseniz kendimden bahsedeyim kısaca.
Evet, seni gördüm, çok mutlu oldum. İlk önce ben onu söyleyeyim yani.
Ben de mutlu oldum. <laughs> Teşekkürler.
Evet.
İsmim Berkant, Havacılık Yönetim Bölümü son sınıf öğrencisiyim.
Evet. Ne güzel.
Bugün uluslararası ticaret ve onun dinamikleri hakkında sizle konuşmaktan onur duyarım.
Ben de mutlu oluyorum Berkant seninle beraber olmaktan. Bu daha sıcak bir video oldu.
Çok samimi oldu.
Konseptimiz de uygun. Evet. Nazlı Hanım'ın yerini aldım bu sefer. Biz de misafir oldun. Biz çok mutlu olduk ve beraber bu YouTube kanalını hem de gençlerin de zaten gençleri de çok önemsediğimiz için senin burada olman bizi çok mutlu etti. Beraber yapalım.
<laughs> Tabii.
Hı hı.
Dilerseniz ilk soruyla başlayabilirim.
Tabii.
Tabii. Uluslararası ticaretin özellikle son 10 yılda hacminin gelişmesinin ulaşım sektörü üzerindeki etkileri nelerdir? Bundan bize kısaca bahsedebilir misiniz?
Tabii bahsederim ama ilk önce sen kendi bölümünü söylemiştin değil mi programın başında?
Evet, Havacılık Yönetim Bölümü son sınıf öğrencisi.
Soru da tam senin bölümüne biraz ilintili.
Biraz, evet, evet,
Çünkü evet öyle denk geldi. Şimdi Berkant, senin de genç bir insan, genç bir öğrenci olarak bildiğin gibi son 10 yılda, son 15 yılda dünya ticareti çok arttı. Yani ithalat ve ihracat rakamları çok arttı. Bu anlamda malların gitmesi ve gelmesi gümrükler için her anlamda nedir? Hava yolu, deniz yolu, karayolu. Üçü de çok önemli.
evet.
Senin bölümünle de biraz ilintili. Uluslararası ticaretin gelişmesi doğrultusunda ulaşım da çok gelişti. Pandemide de bunu gördük zaten. Kargo alanında.
Evet, hava kargo taşımacılığı alanında özellikle.
Hava kargo taşımacılığı çok güzel. Hava kargo taşımacılığı alanında.
Evet, pandemi döneminden sonra.
Bu konuda pandemi döneminden sonra bu konuda bayağı bir gelişmeler oldu galiba, değil mi?
Evet, hatta hava ulaştırma alanında pandemi yüzünden olumsuz etkilenme olsa da hava kargo taşımacılığı tam tersine bundan pozitif etkilendi.
Evet. Evet.
Çünkü hava kargo taşımacılığına çok fazla talep oldu.
Arkadaşlar şimdi Berkant'ın burada bizle beraber olması bizi çok mutlu ediyor. Çünkü genç bir arkadaşımız ve o da kendi bakış açısından bize bir şeyler katıyor.
Evet.
Böylece daha interaktif bir program yapabileceğimizi düşündük. Biraz daha kendisi de havacılıkla ilgili eğitimi olduğu için oradan bu programımızı oradan geliştireceğiz. Yani burada sanki yani soruları hem ben soruyorum hem o soruyor. İkimiz beraber <laughs> soruyormuş gibi olacağız. Umarım <clears throat> sohbet havasında olacak.
Biraz sohbet havasında olacak. Evet.
Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olur. Kendisine çok teşekkür ederim. Değerli bir genç bir öğrenci kendisi.
Ben teşekkür ederim bu arada.
Ne demek ya, mutlulukla yapıyoruz Berkant.
<laughs> Tabii.
Biraz daha sohbet etmeye devam edelim istersen.
Olur. İkinci soruya geçebilirim isterseniz.
Tabii.
Tabii.
Çok rahatız. Buyur.
Uluslararası ticarette bulunmak isteyen firmalar özellikle hangi yönlerini güçlendirmelidir?
Hı hı. Berkant, bu soru senin alanına biraz girmiyor gibi.
Sizce?
Çünkü disiplinine girmiyor gibi ama hani genel konsepti bizim de biraz da sen hani genç arkadaşlar, başka bölümde olan arkadaşlar bizim alanlara ilgi duyuyorlar.
Evet. Evet.
Bunu şöyle diyebiliriz. Konu dağılmasın diye şöyle söyleyebiliriz.
Hı hı.
Eğer işletmeler uluslararası ticarete girmek istiyorlarsa ne yapmaları gerekiyor? Pazar araştırmaları yapmaları gerekiyor. Hedef ülke belirlemeleri gerekiyor. Yeni girecek olan ülkelerin, yeni girecek olan firmalar hedef ülke belirlemeliler. Ürettiği malları nerede daha rahat satacaklarını web sitelerinden kontrol ederek, check ederek, önce matematiksel yani istatistiklere bakarak daha sonra da yavaş yavaş uygulamaya girerek deneyebilirler. Yani ne demek istiyorum? Şimdi bir firmasın ve bir şey üretiyorsun. Herhangi bir meta olabilir.
Evet.
Ürettiğin metayı ilk önce o ülkeye göndererek, hedef pazar ülkesine göndererek orada bir fiyat araştırması yapabilirsin. Fiyat araştırması yaptıktan sonra numuneler gönderebilirsin ve bu doğrultuda orada bir pazar oluşup oluşmayacağını test edersin. Test ettikten sonra pazara girersin. Çok sağlıklı olur diye düşünüyorum. Kabaca böyle söyleyebiliriz.
Evet.
Evet.
<laughs> Diğer soruya geçebilirim.
Tabii yani sen evet bugün böyle oldu.
Tabii, süper olur. <laughs> Bugün biraz böyle oldu.
Evet. Çok, çok güzel.
Üçüncü sorumuz şöyle.
Oldu. Buyurun.
İşletmelerin yurt dışında açılmasını destekliyor musunuz? Bu konu hakkında görüşleriniz nelerdir?
Berkant, işletmelerin yurt dışına açılmaları özellikle belli bir seviyeye gelen işletmeler için çok önemli.
Evet.
Çünkü üretim devam ediyor ve mal satmak zorundasın, yeni pazar bulmak zorundasın ve dünya bir pazar. Şu anda herhangi bir örnek veremeyeceğim ama bir örnek verebilirim. Mesela şu üzerindeki Afrika pazarı.
Mesela Afrika pazarı
Bize bizim videoyu biraz ne dersin mesela bunun için?
havacılık alanında söylemek istedim. Çok büyük bir nüfus var Afrika'da ve sürekli gelişen ve genç bir nüfusa sahip.
Evet, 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 evet. Lütfen devam et.
Ve mesela havacılık şirketleri bu konu hakkında hub noktaları kuruyor. Onu söyleyebilirim.
Evet, evet, çok güzel. Evet.
Büyük şirketler, geleneksel hava taşıyıcı şirketler, yolcu taşıma şirketleri artıyor.
Hı hı. Orada ticaret hacmi artıyor Afrika'da çünkü.
Özellikle Nijerya'da belki bakmışsınızdır, nüfus çok fazla arttığı için Gana, Nijerya ve buralarda bildiğiniz üzere Fransızca çok konuşulan bir dil.
Nijerya'da. Yok, sen de gayet bilgisin. Ben o kadar Ha, Gana, Nijerya, Burkina Faso. Evet. Fransızca, İngilizce doğru söylüyorsun. Evet.
Fransız etkisinin olduğu bir yer.
Bu anlamda havacılığı da çok geliştiriyor o zaman oralarda.
Evet. Çünkü dinamik nüfus var.
Bakın ben şöyle düşünüyorum. Mesela son 10 yılda, daha 10 yılda daha önceden sivil havacılık bölümleri yoktu. Yani son 10-15 yılda gelişti bu bölümler.
Evet.
Doğru değil mi? Sen tarihçesini görmüşsündür diye soruyorum.
Tabii gördüm tabii ki.
Evet.
Özellikle ülkemiz bazında konuşmak gerekirse bir özelleştirme durumu oldu. 2000'li yıllardan sonra ülkemizde. Özelleştirmenin etkisiyle sivil ulaştırma alanında ve yolcu taşımacılığı alanında ülkemiz bir çağ atladı diyebiliriz. Çünkü yeni firmalar devlet destekli olduğu için kendini geliştirip pazarda kendi yer buldu diyebiliriz.
Berkan birazcık böyle uluslararası ticaretten başlıyormuşuz gibi olduk ama oradan sivil havacılığa doğru <laughs> geçmiş gibi olduk ama çok iyi oldu.
Havacılık. Evet. <laughs> Küçük bir yorum katmak istedim.
Çünkü niye? Biz yani çünkü başka videolarımız olacak.
Evet.
Hep uluslararası ticaret, iktisat, işletme olmak zorunda değil, mali olmak zorunda değil.
Evet.
Burada da sivil havacılık perspektifi başka bize yakın olan ama aynı olmayan bir disiplin. Fakat bize katkıların çok hoş oluyor. Önemli olan genç arkadaşların değişik konularda bilgilenmesi. Kendileri gibi genç üniversite öğrenci arkadaşlarıyla beraber biraz daha konuşabiliriz. Afrika pazarından bahsettin.
Olur. Tabii.
Diğer soruyu alayım sonra oradan devam edelim.
Ha, tamam olur.
Aha.
Dördüncü sorumuza geçelim isterseniz.
Olur. Aha.
Bu anlamda yurt dışına açılan bir işletme ile açılmayan bir işletme arasında nasıl bir fark olur? Avantajları ve dezavantajları nelerdir?
Ya Berkant, ben bu soruya normal cevap şöyle vermek istiyorum.
Evet.
Mesela bir senin sektöründen cevap vereceğim ama sen beni kontrol et.
Olur, daha güzel olur.
Yani yanlışsa düzelt beni lütfen, olur mu? Çünkü herkes her şeyi bilmek zorunda değil zaten.
Tabii. Doğrudur.
Ben şöyle düşünüyorum açıkçası. Mesela bir havayolu firmasısın sen ve bir destinasyon noktası belli ediyorsun kendine. Yeni bir destinasyon noktası deniyor galiba ona, değil mi?
Evet.
Mesela kendi Avrupa'da bir yer, Afrika'da bir yer. O zaman bu bir yeni bir pazara açılmak gibi bir şey oluyor galiba, değil mi?
Evet.
Yeni müşteriler oluyor. Galiba <clears throat> sizin bölümde müşteri ilişkileri yönetimi de <clears throat> öyle bir bölüm de var galiba. Şey, ders var galiba. Galiba.
Öyle bir ders de var. Bizim işimiz direkt insanlarla olduğu için bu alanda kendimizi geliştirmemiz gerekiyor.
Hı hı. Evet. Anlatsana biraz.
Sonuçta insan ilişkileri üzerinde ilerliyor.
Empati gibi falan mı? Empati gibi galiba.
Yani bir şekilde öyle aslında.
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Çünkü kendimizi yolcunun yerine koymamız gerekebiliyor. Onun isteklerine, ihtiyaçlarını ve beklentilerini karşılamamız gerekiyor.
Çok güzel, çok güzel. Biz şu an senden bilgileniyoruz yani.
Evet ya,
Mesela soru neydi? Bir daha al. Mesela soruyu bir daha konuşacak olursak bir daha sorarsan onun üzerinden tekrar ederiz yine.
son soruyu bir daha, tabii tabii. Bu anlamda yurt dışına açılan bir işletme ile açılmayan bir işletmenin avantaj ve dezavantajlarını açıklayabilir misiniz?
Bak bunu şöyle sorabiliriz yani yurt dışı yani daha fazla destinasyon noktasına açılan bir havayolu şirketiyle daha fazla destinasyon noktasına açılmayan bir havayolu şirketinin dezavantajları, avantajları nedir sorusu ben sana bile sorabilirim yani.
Tabii.
Ne düşünürsün mesela?
<laughs>
Daha fazla destinasyon noktası daha fazla pazar demek midir? Tabii kaliteyi de galiba.
Evet, bir, bir şekilde öyle.
Aha, evet.
Tabii yapılacak destinasyon noktasının uçuş sıklığı çok önemli.
Aha,
Yani ve yolcu doluluk oranı da çok önemlidir.
doğru.
Eğer doğru <laughs> evet,
Doğrudur yani, evet. Ha, ben bilmiyorum, ben <laughs> doğrudur diye. Çünkü ben hani iktisatçı olduğum için ancak evet haklısın tabii.
evet.
Genç arkadaşlarımız lütfen.
Eğer yeni bir pazara açıldığımız zaman yeterli sayıda yolcu ve bir talep olmazsa o pazar aslında ölü bir yatırım olabiliyor tabii ki.
Aha, evet. Dezavantajları için maliyetlerde bir problem olması, negatiflik ve zarar gibi demek deniyor.
Evet.
Yani, değil mi? Öyle bir şey.
Evet, yakıt maliyeti özellikle.
İşletme açısından, iktisat açısından bakacak olursak ama ya doğru bir destinasyon noktası, yani sen beni lütfen yine düzelt.
Hı hı, hı hı.
Doğru bir destinasyon noktası olursa bu bölümün önünün açılması demek oluyor. Yani bölümün derken bu açılan alanın karlı bir hale gelmiş olması demek oluyor.
Evet.
Çünkü her yerde olduğu gibi hava yolu ulaştırmasında da maliyetler çok yüksek galiba.
Evet. Çok yüksek kesinlikle.
Tabii bu yok yok, hayır hayır, beraberiz ya.
Başlıca, pardon sözünü kestim. Es- <laughs>
Hani bir think tank yapıyormuş gibiyiz daha da çok yani.
Evet.
Lütfen.
Ya başlıca maliyet kalemi bildiğimiz üzere yakıt, bakım, uçakların bakımı, Ve diğer yan hizmetleri de sayabiliriz.
Yakıt. Bakım. Evet. Yani şöyle söyleyeceğim Berkant, ben konuyu hani şöyle söyleyeyim. Biz tabii şimdi ne yapıyoruz? Hep uluslararası ticaretin bazı yollarını anlatıyoruz, anlatıyoruz ama bu ulaşımın desteklemesi çok önemli.
Evet.
Yani işte ulaşım sayesinde birçok mal sirkülasyonu oluyor. Dolayısıyla orada bir sürü insan çalışıyor, bir sürü işte lisans, ön lisans bölümleri var, hava alanları var, kargo firmaları, kargo uçak şirketleri var. Başlı başına devasa bir alan. Yani açıkçası bize burada olmuş olman bize güç kattı. Onu söyleyeyim yani.
Teşekkürler. Çok sağ olun.
Bu kanalı açmadan önce de bana moral veriyordun. Hakkında teslim edeyim. Ama biraz açacağımızı düşünmüyordun galiba. Yapar mısın? Sen de destekledin yani Berkant.
<laughs> Evet. İlk başta biraz beklemiyordum ama şu an bence çok iyi ilerliyor.
Evet. <clears throat> Evet, doğru. Kafede oturuyorduk hatta bir gün, değil mi?
Evet evet, aynı bu şekilde konuşuyorduk.
Evet yani biz Berkant'la ikimiz Silivri'de oturuyoruz. Kafede otururken Berkant şey yaptı. Hocam dedi, benden daha çok heyecanlandı açıkçası. Ondan sonra tabii aramızda bir yaş farkı var. Doğal olarak daha olur mu olmaz mı? Hatta bugün kendisinin sınavı var. Merter'deki stüdyoyu kendisi buldu. Yani ben gerçekten böyle başarılı insanları, gençleri görünce mutlu oluyorum ve yani hatta şu anda kendisinin eğer önünü açmakla ilgili bir şey yapıyorsam kendimi daha da hissediyorum. Çünkü zaten bu kanalı açmamızın sebebi tamamen genç üniversite öğrencileri, genç arkadaşlarımıza bir katkıda bulunmak. Onların çok başarılı olduklarını düşünüyorum ben birçoğunun. Çok hızlı anladıklarını, hızlı düşündüklerini, doğru düşündüklerini, yaşlarının genç olmasına rağmen eğitimlerine çok önem verdiklerini. Ben Berkant'ı açıkçası nereden tanıyorum diye soracak olursanız, çünkü disiplinlerimiz farklı. Berkant benim İngilizce öğrettiğim bir öğrencim. Çok başarılı bir öğrencim. Ve inşallah yani geleceğiyle ilgili çok olumlu şeyler düşünüyorum. Çok da güzel şeyler olacak diye ben de öyle umut ediyorum. Dediğim gibi yani burada şimdi mesela sivil havacılık programı oldu. Sağlık da olabilir. Başka programlarda yapmak isteyen arkadaşlarımız da var. Dediğim gibi yani bizim konseptimizde illa iktisat, işletme, uluslararası ticaret olacak diye bir şey yok. Biz programımızda diğer bölümleri de ele alarak özellikle genç arkadaşların bakış açılarını ve bu kendi gördükleri noktaları ele alarak, çünkü dijital dünyayı gençler, Berkant, çok iyi kullanıyorlar açıkçası.
Evet.
Ben yani sana biraz şaşırtacağım, belki de güleceğim şey ama bir itirafta bulunayım.
Hı hı.
Instagram sayfamı genç arkadaşlarıma gösterdiğim zaman hemen şey der, hocam YouTube kanalının Instagram sayfasının altına kendileri yaptılar. Yani ben onlar kadar tabii ki yani şimdi şöyle, onlar çok daha iyi kullanıyorlar sosyal medyayı. Kendilerini tebrik ediyorum. Hepsini de başarılı buluyorum. Daha da başarılı olmalarını umut ediyorum. Bizim tabii görevimiz yani konumuz itibariyle yapacağımız en önemli şey genç arkadaşlara biraz ışık olmak. Yani ışık olabiliyorsak yeterlidir bizim için yani. Biraz daha programımızın formatı gereği biraz daha kendilerimizle sohbet edelim istersen.
Olur.
Genel doğaçlama gidiyoruz zaten.
Tabii hava kargo taşımacılığı hakkında konuşabiliriz isterseniz.
Çok güzel olur. Hava kargo taşımacılığı çok iyi olur.
Ekonomi olan etkilerini.
Lütfen Berkant biraz konuşalım ya.
Ee, Özellikle konuşmuştuk sizle. Pandemi sonrasında olağanüstü bir talep oldu. Hava kesin.
Yok yok, biz devam edelim.
<laughs> Hava kargo taşımacılığı alanında.
Hiç problem yok. Aha. Daha sonra editleyecekler zaten. Pandemi sonrası ne demiştin?
Pandemi sonrasında olağanüstü bir talep oldu.
Evet.
Yolcu talepleri olumsuz olsa da
Yolcu talepleri olumsuz oldu. Mal taşıması çok fazla olduğu için ben biliyorum mesela maskeler falan çok önem arz etti.
<laughs> evet. Çünkü çok talep oldu. Evet. İlaçlar.
Yurt dışına gitti, ilaçlar çok gitti, şey oldu. Yani çok amatör, yani çok bilmiyoruz. İşin içinde çok değiliz ama böyle bakıldı.
İşin aslında şöyle bir olay da oldu.
Evet.
Havacılık buna hazırlıklı değildi. Havacılık sektörü.
Doğrudur.
Çünkü beklenmedik olağanüstü bir durum olduğu için buna uygun bir filo yapısı, bir ön hazırlık olmadı ve buna hazırlıksız yakalandı diyebiliriz.
Doğru. Ama ona rağmen çok tecrübe ama altından çok iyi kalktı diye düşünüyorum ya.
Ama büyük bir tecrübe oldu tabii ki. Evet.
Ben de o zamanlar bazı haberler okudum. Gerçekten bu konular sivil hava, yani hava ulaştırması çok önemli bir şekilde burada görevini aldı. Berkant, şimdi programımız biraz oradan başladı, buradan devam etmiş gibi oldu ama çok güzel oldu.
Evet, çok güzel oldu.
İçimiz rahat etsin. Sen de biraz daha bir 2-3 dakika daha konuşalım rahat rahat.
Hı hı. Olur, istediğiniz gibi.
Ondan sonra içinde bulunduğumuz stüdyoda yaptığımız çalışmanın güzelliğini ben şöyle görüyorum. Yani genç bir arkadaş, genç bir üniversite öğrencisi arkadaşımızın bize katılmak istemesi, bizi desteklemesi, bizim programımıza ilgi duyması ve akabinde de gelip burada programı alması ve yani bizle beraber olması, katkılarını sunması eminim şu açıdan da çok önemli. Senin gibi bir sürü genç arkadaş burada bizi izliyor.
Evet.
Onlara da bir örnek bir şey. Her zaman teşvik edici olabilir.
Teşvik edici olabilir.
Kapımızda her genç arkadaşımıza da açık zaten. Çünkü dediğim gibi yani farklı disiplinlerin farklı bilim alan bilgileri var. Yani herkesin her şeyi bilme ihtimali yok. Ve ne kadar ben bile şu an bir sürü şey öğrendim senden. Yani bu havacılıkla ilgili söylemek istediğim birkaç şey daha varsa, değişik bilgilerin varsa onları da alırız.
Evet.
Mutlu oluruz ya.
Tabii yani
Yani çok ben olurum. Öğreniyorum da zaten yani.
biraz heyecan oldu ama aklıma geldikçe tabii evet.
Heyecan olmadı mı başarı olmuyor ya zaten. Ben de heyecanlıyım.
İlk seferde böyle olabiliyor ama zamanla insan açılıyor aslında.
Evet.
Mesela şu an çok daha rahatım.
<laughs> Evet, doğru söylüyorsun. İlk başta ya arkadaşlar şöyle, ilk başladığımızda biz burada Nazlı Hanım vardı.
Şu an çok rahatım yani şu an.
Berkant solumdaydı. Sonra <laughs> Berkant'la biz hani konuşacaktık falan. Sonra Berkant en son ben yapamayacağım deyip kalktı gitti. Daha sonra Berkant gitti. Sonra biz bir şekilde konuştuk. Nazlı Hanım'ın yerini aldı. Sonra şu anda daha sakin yani.
Evet.
Hiçbir şeyimiz yok. Zaten
Başta biraz öyle olabiliyor ama zamanla.
tabii. Zaten normalde konuştuğumuz şeyin benzerini konuşuyoruz yani.
Aynen tabii.
Ondan sonra burada nedir? Formatımız, bugünkü formatımız Berkant'ın katkıları doğrultusunda sivil hava bölümün ismi neydi?
Havacılık yönetim bölümünün
Özür dilerim. Bir tanesi havacılık bölümü yönetimi.
Havacılık yönetim bölümü.
Havacılık yönetimi bölümü, özür dilerim. Ben de benim dışıma var.
Yok olabilir.
2 yıllık olan ön lisans olan neydi Berkant?
Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği.
Bir de 2 yıllığı var. Bizde de öyle.
Evet.
Dış ticaret 2 yıllık, uluslararası ticaret 4 yıllığı ondan sonra.
Evet. Hı hı.
Şey oldu, formatımız gereği bunları konuştuk. Biraz, Berkant, konuşabiliriz.
Biraz tanıtım gibi oldu aslında. Ama bir sonraki videolarda bence daha ayrıntılı ve dolu,
Bölümün evet. Berkant, anladığım kadarıyla bir sonraki videolarda bizi bırakmayacaksın. Bizle berabersin ya.
artık yeni konuk olarak.
<laughs> Yok, fark etmez.
<laughs> Çok sevdim burayı çünkü koltuk biraz güzel, rahat yani.
Hayır hayır. Tamam ya, hiç hayır, hiç şey değil Berkant. Yani bizle beraber olmuş olan bizi mutlu eder. Yani hiç öyle bir durum yok. Peki ben o zaman sana bir tane soru sorayım.
Olur, soru cevap şeklinde de gidebiliriz. Çok güzel olur.
Peki ben senin bölümünle ilgili sormak istiyorum.
Evet.
Şöyle. Ben ona kısaca sivil hava ulaştırma diyeyim. Tamam mı?
Tabii.
Sivil hava ulaştırmadan ön lisanstan mezun olan arkadaşları hangi iş pozisyonları bekliyor? Bunu 4 yılla tamamlarlarsa hangi iş pozisyonları onları bekliyor? Olur mu?
Olur. Güzel bir soru.
Değerli arkadaşlar, bu programın konsepti de şey olsun. Sivil hava ulaştırmanın geleceği olsun. Yani ben ismini bu kadar söyleyebiliyorum bölümü.
Sivil havacılığın geleceği de diyebiliriz.
Sivil havacılığın geleceği diyebiliriz. Teşekkür ederim.
Evet, hepsi birbirine bağlantılı sonuçta.
Doğru. Sivil havacılığın geleceği olsun. Soru da deminki sorduğum soru olsun. Sen ne düşünüyorsun?
Evet. Ya bildiğiniz üzere sivil havacılık sürekli kendini geliştiren, yeni şeyler katan, <laughs> yeni şeyler katan bir sektör ve nitelikli iş gücüne ihtiyaç duyuyor ve sürekli kendini geliştiren, sektöre ayak uydurabilen, girişimci bireylere ihtiyaç duyan bir sektör.
Biliyor muyum acaba? Bilmiyorum ama. <laughs> Tamam. Çok güzel.
Bu alanda açılan bazı bölümlerde yeni nesillerin yetiştirilmesine ön ayak olunuyor aslında bir nevi, öyle diyebiliriz. Yani nitelikli havacılık alanında şöyle diyebiliriz, yer hizmetlerinde çalışabilir.
Hı hı. Hangi alanlarda çalışıyorlar arkadaşlar mezun olunca? Yer hizmetlerinde çalışıyorlar. Ön lisans mezunları mı?
Ön lisans havacılık yönetimi lisans bölümüdür. Ama iki bölümde aslında benzer pozisyonlarda çalışabilir.
Evet.
Burada çok kritik bir nokta var. En büyük kritik nokta şu. En önemli şey yabancı dilinizin olması. Zaten İngilizce şart bildiğiniz üzere. Daha önceki programlarda da söylemiştiniz.
Evet. Doğru.
İngilizce olmazsa olmaz. Hatta duruma göre bazı durumlarda ikinci bir yabancı dil size avantaj katabilir.
Çok doğru.
Çok avantaj sağlayabilir.
Bir dil bir insan diyorlar zaten.
Kesinlikle öyle. Havacılık sektöründe zaten zorunluluk. Çünkü işiniz yabancı yolcular olabilir. Ve havacılığın kendi dili var zaten. Havacılık İngilizcesi diye. Kendinizi yabancı dil alanında geliştirirseniz, evet.
Ben şeyi merak ettim Berkant. Mesela ön lisans mezun olanlar yer hizmetlerinde çalışabiliyorlar.
Evet. Benim bölümüm de çalışabiliyor tabii ki.
Hava alanında. Sizin 4 yıllıklarda çalışabiliyorlar.
Evet.
Mesela dış ticaret okuyanlar gümrükte B sınıfı, A sınıfı sınavlar doğrultusunda karneler oluyor.
Evet.
Sizde hı hı.
Farkı şu olabilir. Bizim bölüm biraz da yönetim ağırlıklı diyebiliriz.
Evet.
Yani yönetici pozisyonuna uygun nitelikteki kişileri yetiştirmeye amaçlıyor. Ve daha çok büro, muhasebe, mesela konuşmuştuk daha önceki programda, konuşmuştunuz daha doğrusu.
Evet. Doğru, evet.
Muhasebe, yönetim ve daha çok idari pozisyonlarda nitelikli iş gücünü sağlamaya amaçlıyor. Ama sadece bu pozisyonda değiliz. Yer hizmetleri, yolcu hizmetleri, lojistik, kargo, hava kargo. Yani havacılık çok büyük bir sektör olduğu için kişinin niteliklerine, becerilerine ve ilgi alanlarına göre en uygun çalışma alanını seçebiliriz tabii ki.
Tabii gençlerin bu sizin sektörü, sivil hava sektörüne, sivil havacılık sektörüne çok ilgi duyduğunu görüyorum ben zaten. Etrafımızda da görüyoruz. Önemli bir sektör olduğunu düşünüyorum. Her sektör çok önemli. Bu sektörde önemli olanlardan bir tanesi. Bu arada arkadaşlar videolarımıza bir talep oldu. Şu an bugün itibariyle yanılmıyorsam 5000'e yakın bir görüntülenmemiz var. Benim etrafımdan da aldığım bilgiler doğrultusunda düşündüğümüzden çok fazla bir talep geldi. Bu bizi mutlu etti. Umarım faydalı, <clears throat> hayırlı bir şeyler yapıyoruzdur tabii. Ben tabii bu süreçte hep feedback alıyorum. Yani yorumları almak istiyorum etraftan. Alıyoruz da. Tekrar abone olursanız kanalımıza çok memnun oluruz. Berkant, eklemek istediğiniz bir şey varsa hiçbir daha zaman problemimiz yok bizim.
Yok.
Eklemek istediğin herhangi bir şey varsa kendi bölümünle ilgili, gelecekle ilgili, bizim program kanallarla ilgili hiç problem değil. Yani çok vaktimiz çok.
Çok kısa bir şey ekleyebilirim.
Hiçbir şeyimiz yok.
Tabii. <laughs>
Ekibimiz de gayet mutlu bir şekilde zaten bizi seyrediyor şu an arkada. Evet.
Bir sonraki videolarda da ayrıntılı konuşabiliriz aslında.
O zaman anladığım kadarıyla Berkant seni bir kez daha alacağız.
Yani yok, bir kere daha kesin geleceğim.
Hadi Allah izin verirse gel tabii inşallah yani.
Evet. Umarım.
Kapımız hep açık Berkant.
Tabii.
Yani zaten o bizi mutlu etti. Çünkü bizim de farklı bakış açılarına, farklı insanlara her zaman ihtiyacımız var. Çok hoş bir çalışma olduğunu düşünüyorum.
Çalışma oldu. Sohbet havasında oldu daha çok aslında.
Evet, evet. Yani senin söylemek istediğin herhangi bir şey varsa çok rahat dinleyebilirim.
Güzel oldu. Yok, şimdilik yok. Bir dahaki videoya artık ekleriz.
Peki, o zaman bugün sınavın bitti galiba.
Bitti.
Peki, o zaman başarılar ve güzellikler diliyorum.
<laughs> Çok teşekkürler.
Arkadaşlar bizi izlemeye devam ederseniz de mutlu oluruz. Abone olursanız da mutlu oluruz. Kendinize çok iyi bakın.